İyi günler arkadaşlar. Bugün Excel'de yine makroları kullanarak bir grafik çizmeye bakalım. Tabii makroları kullanmak için Visual Basic kısmını kullanabilmemiz için geliştirici sekmesinin açık olması gerektiğini önceki derslerimizde belirtmiştik. Geliştirici sekmesi şu an aktif vaziyette. Buradan ne yapacağız? Yine makroların kullanımına gideceğiz. Grafik çizeceğim için ilk başta şuraya grafik için bir veri gireyim ben. Mesela S bir, S iki diye gitsin bu. Şöyle gelsin. S ona kadar çıksın. A ve B verilerimiz olsun. Diyelim ki A verilerini şöyle bir girelim. yirmi dört, yirmi yedi olsun. yirmi dokuz, otuz üç, otuz sekiz. Şurada bir düşme olsun. yirmi yediye gelsin. yirmi bir olsun. Tekrar otuz beş olsun. kırk yedi ve elli beş diyelim. Şimdi gelelim B'nin verilerine. Bu da iki, dört, altı, dokuz, beş, üç, on bir, on yedi, yirmi bir, yirmi dört de bu olsun. Evet, buradaki grafiğimizi çizeceğiz. Grafiği çizeceğim zaman yine bir buton bırakayım. Yani butona tıkladığım zaman benim grafiğim sayfamda gözüksün. Tabii buton bırakacağımız zaman ne yapıyoruz? Geliştirici sekmesinin altındaki ekle menüsünden hemen şuradan butonumuzu seçiyoruz ve butonumuzu mouse'un sol tuşuna basılı vaziyetteyken şöyle yerini belirliyoruz ve çekiyoruz. Butonun büyüklüğü bu kadar olacak. Bunu bıraktığım zaman ne olacaktır? Makro ata kısmı çıkacaktır. Burada hatırlayacağınız üzere iki ihtimal vardı yapabileceğimiz yani. Tamam dersem butonu burada görürüm. Butona daha sonra gelip makro ata diyerek gidebilirim veya yeniyi tıklarsam direkt ne olacaktır? Artık bizim çalışma sayfamıza geçeceğiz. Yeniyi tıkladık ve sayfamıza geldik. Şimdi buradan ne yapacağız? Grafik ilave etmek istiyoruz. Tabii grafik ilave edeceğimiz zaman da nedir? Mevcut aktif sayfamızda bir şekil ilave etmek isteyeceğiz. Bunların komutlarını gireceğiz. Hemen şuradan belirtelim. Aktif sayfamız. Buraya şekil bırakacağız ve ne olacaktır? Bu bir grafik olacaktır.
Select dedik. Enter'ladık. Evet. Buraya komutumuzu verdik. Bir grafik ilave etmek istiyoruz. Şimdi grafiği çizmek için neler lazımdır? Grafiğin verileri artı grafiğin şekli. Hemen şuradan bir grafiğin şeklini girelim. Grafiğimizin şeklini gireceğiz. Aktif grafiğe şu an ne yapıyoruz? Artık verileri değerlendirmeye başlıyoruz. Noktaya bastığımız zaman dikkat edin. Burada hemen noktaya bastım ve gerekli komutlar çıktı. Burada bizden istediği nedir? Bu grafikte neyi tanımlamak istiyorsun? Şimdi birinci planda şekil diyelim. Type. Yani grafiğimizin tipi nasıl olacaktır? Bunu bir verelim. Geldik. Grafik tipi dedik. Peki grafiğin tipi ne olacak? Eşittir'e bastığım zaman bu sefer grafik tipleri çıkacak. <clears throat> Hangi grafik tipini istiyoruz? Burada tamamen şöyle bakarsak bütün grafik tiplerini burada rahat bir şekilde görürüz. Örneğin X Y dağılımlı ve çizgili olsun. Hemen X Y dağılımlı kısmına geliyorum. Evet, bakın X Y scatter, X Y scatter lines. Bu nedir? Sadece noktalar X Y dağılımı halindedir. Burada da çizgili haldedir. Şunu seçeyim. İlk sefer tıkladık ve aldık. Şu an grafik şeklini tanımladık. Geriye ne kaldı? Peki bu grafiğin verilerini nereden alacak? Tekrar hemen geldik. Aktif grafiğimizin noktayı bıraktık. Tekrar yeni komutlar çıktı. Şimdi neyi seçeceğiz? Verinin kaynağın yeri. Source'u seçeceğiz. Evet. Set source data. Bunu da iki sefer tıkladım. Ve bir boşluk bıraktım mı artık diyor. Peki source datalar nereden gelecektir? Hemen burada belirtiyoruz. Source dedik. İki nokta üst üste eşittir dedik. Nereden alacak? Range parantez açtık. Bizim grafik verilerimiz neredeydi? A birden başlayacak. C on bire kadar gelecek. Hemen sayfamıza tekrar geçelim. Çift tırnak attık. A birden iki nokta C on bir dedik. Tırnağımızı kapattık. Parantezi de kapattık. Ve enterladık. Evet, şuraya bir daha bakalım. C on bire kadar geliyordu değil mi? Evet.
Evet, şu an tamamdır. Burada bakın sırasıyla baktığım zaman aktif olan mevcut sayfamıza bir grafik ilave etmek istediğimizi belirttik. Daha sonra grafiğimizin şeklini seçtik. Ondan sonra da grafiğin kaynağını seçtik. Artık grafiğimizi burada çizdirebiliriz. Geldim artık düğmemize, butonumuza tıkladığım an ne olacaktır? Burada grafiği verecektir. Evet arkadaşlar. Normal grafik çizmemiz bu şekilde olacaktır. Grafiği tabii şu an biz ne yaptık? Mevcut aktif sayfamızda biz bunu aldık. Yani sayfa birdeyiz. Sayfa birde verilerimiz mevcut ve grafiği de tekrar sayfa bire çıkarmak istiyoruz. Veriler başka sayfada olsaydı o zaman ne yapacaktık? Yani başka bir sayfadan veriler alacak fakat grafiği burada gösterecek. Örneğin şuraya hemen bir sayfa iki ilave edeyim ben. Yine şuradaki verileri alayım. Geldim. Hemen bunu da buraya yapıştırdık. Şurada bazı verileri değiştireyim. Diğerinden farklılık olsun. dokuz, mesela on üç, on yedi, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz üç ve kırk olsun bu da. Şu an verilerim nerede olacaktır? Sayfa ikide A birden C on bire kadar olan kısımda olacak. Bunun için ikinci bir düğme mi bırakalım yoksa bunda mı? İsterseniz farklı bir düğme daha ilave edelim. Bir butonumuz daha olsun. Evet. Dedik ve geldik artık ikinci düğme kısmına. Şimdi buradan diyorum ki grafik ilave et. Bir de farklı şekilde yapalım. Grafik ilave et. Şimdi ne yapacağım? Grafik ilave etmesini söyledik. Nedir? Grafiğin iki tane yeri vardı. Birincisi yani grafik şeklinde olacak. İkincisi kaynak neresi olacak. Hemen grafik şeklini, tipini bir belirtiyoruz. Ne yapıyoruz? Active chart dedik. Evet, grafiğimize noktayı bıraktığım zaman diyor ki şu an sen bu grafikle ilgili olarak ne yapacaksın, ne istiyorsun? Ne dedik? Grafiğin şekli, tipi. Hemen geliyoruz yine grafik sheet şekline. Evet, grafik tipini aldık ve burada bir eşittir bıraktım. Eşittir bıraktığım gibi tabii ne olacak? Peki hangi tip grafik istiyorsun diyor.
Bu grafiğimizi acaba şöyle bir farklı bir şey mi alsak? Burada mesela diyelim ki hangisini alalım? üçte kolonumuz olmasın. Direkt line'ı alalım isterseniz. Yani buradan artık hangisini isterseniz onu seçersiniz dediğim gibi. Evet. Ve enter'ladık. Şimdi e, grafiğin tipini belirlediğimize göre artık burada neyi belirleyeceğiz? Bu sefer grafiğin verilerinin olduğu kısım kaynağımızı belirleyeceğiz. Tekrar geldik. Mevcut grafiğimizi dedik. Noktayı bıraktık. Şu an neyi seçeceğim? Kaynak, source kısmına geleceğim. Evet, set source data. İlk seferde buna tıkladık. Ve bundan sonra kaynağımız dedik ki artık burada nedir? Biraz önceki kısımda direkt hemen değerlerimizi girmiştik. Yani hangi hücrelerden alacağını. Ama burada ne yapıyorum? Burada bir sayfa belirteceğim. Çünkü farklı sayfadan alacağım verileri. O zaman bir sayfa diyeceğiz. Parantezimizi açtık. Hangi sayfadan alacağız? Şu an verilerimizi biz nereden alacağız? Sayfa ikiden alacağız. Sayfa ikiden A birden C on bire kadar olan kısımdan alacağız. O zaman buraya ne diyoruz? Sayfa iki. Hemen tırnak içinde sayfa iki dedik, tırnağımızı kapattık. Tamam, sayfa ikiden alacak. Peki sayfa ikiden nereden alacak? Hangi hücrelerden alacak? Parantezimizi açtık. A birden başlıyor. C on bire kadar devam edecek. Evet, burada hemen elimiz bir enter'a değdi.
İlk şöyle bir bakayım. Active chart, source data, source, nokta, sheet, sayfa iki. Bir dakika müsaade edin. C on bir. Evet. Tamam. Bakın bir tırnağı burada bırakmadık, unuttuk. Zaten bu işler böyledir. Bir yerde virgülü, noktalı virgülü, tırnağı bırakmazsınız. Hemen anında hatayı burada verdi. Evet. Kaynak yerimiz de belli. Yani grafiğin verilerini buradan alacak. Peki grafiği nereye ilave edecek? Bakın burada ne demiştik? Mevcut sayfamızdaydı. Burada direkt sadece grafik ilave et dedik. Fakat şu an grafiği verisini alacağı yer belli. Grafik tipi belli. Grafiğin yeri belli değil. O zaman şimdi bir de grafiğimize ne yapacağız? Bir yer belirleyeceğiz. Yani hangi sayfaya, nereye grafiğin çıktısını alacak? Burada da nedir? Location'a geleceğiz. Yerimizi belirleyeceğiz. Bir boşluk bıraktık. Hemen burada bakın gerekli şeyleri zaten belirtiyor. İki nokta eşittir dedik. Evet. Nasıl eşittir dedikse hemen yeni şeyler çıktı. Yeni komutlarımız var. Biz burada yer belirlediğimiz için bir objemize yer belirliyoruz. Onun için bunu hemen tıkladık. Bu da tamam. Şimdi bu objenin olacağı yeri belirliyoruz. Nereye bırakacağız? Biz yine birinci sayfaya bunu bırakmak istiyorduk değil mi? Çünkü burada baktığımız zaman butonumuzu buraya bırakmışız. Buraya da yine grafiğin çıktısını alsın. İsim olarak ne oluyor? Sayfa bir olacak. Evet, enter'ladık. Şimdi bir deneyelim. Bu X Y dağılım grafiğiydi. Birinci düğmeninki, ikinci butonun grafiğine geldim. Tıkladık ve baktık işte bu da ne oldu? Normal çizgi grafiğimiz oldu. Zaten X Y dağılımla çizgi grafik arasında dikkat ederseniz farklılığı da görebilirsiniz. Ne demiştik? Grafikler kısmında bundan biraz bahsetmiştik. Eğer şu kısımda X eksenindeki alacağım değerler böyle e, harfler içeriyorsa nedir? X Y dağılımlı grafik çizmemiz daha uygun olacaktır. Çünkü bunları direkt gösterecektir. X Y dağılımında ne olursa olsun burada devamlı olarak rakamlarla, sayılarla ifade edecektir. Evet arkadaşlar.
Bu grafiği rahat bir şekilde ilave ederiz. Hatta istersek nedir? Anında grafik tipini buradan değiştirebiliriz. Yani biz burada diyelim ki şu grafik tipini seçtik veya burada X-line seçtik. Bunların hepsini istediğimiz zaman değiştiririz. Yani şuraya gelip hemen eşittir dedim mi ne çıkacaktır? Buradan grafiklerin hepsi tek tek çıkacaktır. Hangi model istiyorsam, hangi tip grafiği istiyorsam hemen onu belirlerim. Butonumuza tıkladığımız zaman işte grafiğimizi ilave edecek. Ayrıca şöyle bir durum da var ki e, bu bize avantajları çoktur. Yani şöyle, hazır böyle bir şey düzenlediğimiz zaman şuraya verileri girdiğimde derhal anında grafiğimi verecektir. Artık ekstradan düzenleme falan filan yapmayacağım. Peki istersem sınırları değiştirebilir miyim? Mesela diyelim ki şöyle baktığım zaman şunun tabii şu sayfa ikideki olduğu için şey yaptı, ben şu sayfa birdekinden şöyle alalım ki çekmesin. Örneğin şu grafiğimize baktığımız zaman sınırlarımız budur. Ha, istersek hiç buradaki sayfamıza gitmeden, yani şuradan geliştiriciden Visual Basic sayfasına gitmeden direkt buradan da değişiklikler yapabilirim. Yani örneğin diyelim ki verilerim daha fazla, hemen bunu uzatabilirim veya verilerim daha az, bunu derhal kısaltabilirim. Yani bu tür imkanlarımız da mevcuttur. İstersek buraya bütün grafik şekillerinin hepsini dizeriz. Hangi grafik bana lazımsa o butona tıkladığım zaman hemen o grafik hazır olur, alır. Neye lazımsa orada kullanabilirim. Evet arkadaşlar, makrolarda Visual Basic'i kullanarak grafiği oluşturmak tamamen bu kadar. Bunun dışında zaten grafikte istediğimiz değişiklikleri çok rahat bir şekilde yapabileceğimizi söyledik. Yani grafiğin tasarım, biçim kısımlarına gelerek nasıl ki normal grafikte buradan işte e, eksen başlığı gibi falan bu tür şeyleri ilave ediyorsak aynısını burada da ilave edebiliriz. Grafiklerle ilgili olarak konumuz bu kadardır. Başka bir derste, başka bir zaman görüşmek ümidiyle hoşça kalın.